Fırat dese bana Fırat beni Fırat. Bir kere soksana bak. <laughs> Yapma Fırat.
2015 yılında Enes Batur'un çok popüler olduğu zamanlarda beraber video çektiği birisi vardı. Bu kişi o kadar çok beğenilmişti ki Enes Batur çoğu videosunu bu çocuk ile çekmeye başlamıştı. Ama zaman ilerledikçe bu çocuk ile olan videolar azaldı, hatta silinmeye başladı. Peki ya Enes Batur'un video çektiği bu çocuk kimdi? Neden Enes Batur'la küstü ve şu anda ne yapıyor? Bu tür araştırma videoları yapmak benim çok zamanımı alıyor. Bu yüzden video hoşunuza giderse beğenip yorum atmayı unutmayın. Biliyorum herkes gibi beğeni istemek rahatsız edici. Ama küçük bir kanal olduğum için buna çok ihtiyacım var. Şimdiden çok teşekkür ederim. Enes Batur 18 Kasım 2012 yılında YouTube'a giriş yapmıştır. Kendisi YouTube kariyerine öncelikle oyun videoları ile başladı. İlk başta videolara az izlense de kendisi asla pes etmedi ve düzenli olarak oyun videosu yüklemeye devam etti. Ve bir yerden sonra başarmıştı da. Videoları artık elle tutulur bir izlenme almayı başarıyordu. Ama kendisi farklı şeyler denemek istediğinden dolayı kanalının konseptini eğlence türü içeriklere çevirmeye başladı. Ve bu taktiği gerçekten de işe yaramıştı. Enes'in attığı çoğu video binlerce görüntülenme almayı başarmıştı. Ve kendisi çok kısa süre içerisinde 1 milyon abone hedefine de ulaştı. Ama zaman ilerledikçe insanlar kendisine çocuk kanalı, senden hiçbir şey olmaz, özenti kanal gibi yorumlar atmaya başladı. Bu tür yorumlar kendisini üzse de asla pes etmedi ve YouTube Türkiye'nin en büyük kanallarından biri olmayı başardı.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bundan önceki değişik oyun bölümlerinden çok beğendiğiniz için bu videoyu hemen
Ama Enes Batur için izlenme ve etkileşim dostlarından daha önemliydi. Bunu da Enes'in kanalını inceleyerek görebiliyor. Kendisi her dönem yanına birisini alır, video çeker, sonra o kişi hiç yokmuş gibi davranır. Klasik Enes Batur. Enes'in eski arkadaşları da Enes'i arasalar da asla ondan bir cevap alamadığını ve sanki onları hiç tanımamış gibi davrandığını söylemekteler. Videomuzun kahramanı da bu insanlar arasındaydı. Kendisi de Enes tarafından kullanılıp bir kenara atıldı. Peki ya bu adam şu anda ne yapmakta? Öncelikle videomuzun kahramanının adını soyadını bilmediğimden dolayı kendisini araştırmaya başladım. Enes Batur'un videolarını inceleyerek abimizin adının Fırat olduğunu da öğrenmiş oldum. Videoların yorumlarını ve açıklamalarında bir şeyler bulma umuduyla videoları incelemeye başladım. Ama maalesef ki hiçbir sonuç bulmayı başaramadım. Son çare olarak YouTube'a Enes Batur Fırat yazdığımda Enes Batur'la neden küstük başlıklı bir video ile karşılaştım. Video 150 bin kişi tarafından izlenmiş. Ve evet, bu kişi gerçekten Fırat'ın ta kendisi. Kendisi Enes ile neden küstüğünü bizlere çok net bir şekilde videosunda açıklamış.
94 kilolu sivilceli dediniz amına koyayım. Bir video var helyum videosu mu ne var? Video silindi, kaldırdı Enes zaten. Kanalından kaldırdı. Sebebini bilmiyorum niye kaldırdığını. Orada bir anladım zaten bir ibnelik olduğunu. Dedim ne oluyor? Bir kere yazdım falan ulaşamadım. Ondan sonra baktım ulaşamayınca kestim. Bayağı ilişkiyi kestim fakat şöyle bir durumla karşılaştım sonra. Kendi çevresindeki her insanı Çıkarmaya başladı yani. Hani
Videonun devamında kendisi ilerleyen zamanlarda ne yapmak istediğini videosunda bizimle paylaşıyor. Kendisi tamı tamına 25 kilo vermiş, yani eski halinden eser kalmamış. Hatta kendisi eskiden çok zorbalandığını, insanların onunla çok dalga geçtiğini videoda bizimle paylaşıyor. Kanalını incelediğimde eğlence türü içerikler üretmeye çalıştığını ama başarılı olamadığını görüyoruz. Fırat abiye sorular sorabilmek için önce kendisine ulaşmamız gerekiyor. Bu yüzden önce videoların açıklamalarını kontrol etmeye başladım. Ve açıklamada Fırat abinin hesabını bulmayı başardım. Fakat şöyle bir problemimiz var. Hesabın ismi değiştiği için bu link çalışmamakta. Açıklamada bulunan Discord hesabına girebiliyoruz ancak çok uzun süre önce bütün sohbet kanallarını kapatmışlar. Bu yüzden kendilerine Discord üzerinden de ulaşamıyoruz. Ve Discord'larında bu yüzden de hiçbir mesaj bulunmamakta. Discord kullanıcılarını incelerken bir tane kişiyle karşılaşıyorum. Ve bu kişinin Fırat olduğunu düşündüğüm için kendisine yazmaya çalışıyorum. Discord üzerinden kendisine yazsam da geri dönüş alamadım. Bu yüzden videonun açıklamasına geri dönelim. Açıklamada bir de Süleyman Berk adında birisi bulunmakta. Ama kendisi de ismini değiştirdiği için Instagram hesabına erişmeyi başaramıyorum. Biraz daha video araştırması ile Arda Diken ve Uğur Kaleli adında iki kişiyle daha karşılaşıyorum. Arda Diken videolarda Fırat'ın yanında bulunan kişinin ta kendisi. Instagram hesabına girdiğimizde bunu çok rahat bir şekilde de anlayabiliyoruz. Arda abiden Fırat abinin hesabını bulmayı başarıyoruz. Ama kendisi bu tür olayları bıraktığı için hesabını sizlerle paylaşamıyorum. Bu kendi isteği. Fırat abimiz şu anda Antalya'da yaşamakta. Sağlık durumu da gayet iyi durumdaymış. Sadece ünlü olmanın ona göre bir şey olmadığını anladığı için bu tür işleri bıraktığını bizlere söylemekte.